Sinemayı kim sevmez? Özellikle benim kuşağımda sinema daha büyülü bir şeydi ve hepimizin hayatında etkili bir şeydi. Asistanlık etmek yerine oyunculuk yaptım. Bir bakıma aynı şey. Üzerime yağan imgelerin altında dolaşırken dünyada bir şeyler yavaş yavaş egemenliği altına alıyor sizi, bünyenizi ve orada yavaş yavaş bir şey oluşmaya başlıyor kendiliğinden. Her şeyden bir film yapılabileceğine inanıyorum. Ne diyelim? Senaryo aşamasını çok sevmiyorum ve benim için sinemanın en zor süreci. Hikayeden çok atmosfer ağırlıklı bir sinema yapmayı arzuladığım için hikaye biraz ikinci planda kalıyor. Bütçe sorunu yüzünden çekemediğim sahneler doğrusu olmuyor. Çünkü çekemeyeceğim sahneyi yazmam zaten. Bazen gaza gelip senaryoda işte 100 figüranlı bir sahne yazarım. Yapmak lazım inancıyla. Sonra realiteyle yüzleştiğimde bir anda onu çekimde başka bir numarayla çözüveririm, üşenirim. En çirkin mekanda bile kameranın konacağı altın bir nokta vardır ve oradan o mekan da canlanabilir, daha fotoğrafik hale gelebilir. Yani iyi oyuncu var, kötü oyuncu var. İster amatör olsun, ister olmasın. Sadece işini iyi yapan değil, kişilik olarak da uyumlu çalışabileceğim insanları tercih ederim. Hatta bu daha önemlidir benim için. Sinema sanatı da samimiyeti, dürüstlüğü ya da yalanı gizlemesi en zor olan sanat. Film izleyiciye gönderilen bir mektup gibi bir şeydir bir bakıma. Sinemaya bulaşmadan önce ne yapardım? Daha öğrenciydim. Elektrik mühendisliği okuyordum Boğaziçi Üniversitesi'nde. O zamanlar fotoğrafçılık yapıyordum tabii. Hobi olarak. Siyah beyaz fotoğraflar yapıyordum, sergiler açıyorduk filan. Fakat okulun son yıllarına geldiğimde artık mühendislik yapamayacağımı, yapmak istemediğimi yavaş yavaş anlamaya başlamıştım. Ama yani sinemada bütün hayatımı kapsayacak bir iş haline geleceğini de doğrusu pek bilmiyordum. Pek tahmin etmiyordum. Daha çok fotoğrafa yönelmiştim. Bir süre reklam ve tanıtım fotoğrafçısı olarak çalıştım. Biraz sinemaya başlayabilmemi sağlayan da doğrusu oradan kazandığım para oldu.
Özellikle benim kuşağımda sinema daha büyülü bir şeydi ve hepimizin hayatında etkili bir şeydi. Yani nasıl yaşayacağımızı, doğruları, yanlışları ya da kendimiz hakkındaki bilgileri biraz sinemadaki kahramanlardan öğrenirdik. Onlarla özdeşleşirdik filan. Sinema aklımda vardı ama yani çok uzak ve zor bir eylem gibi göründüğü için bütün hayatımı kapsayacak kadar önemli bir hale geleceğini doğrusu tahmin etmiyordum. Yani işte iyi bir izleyiciydim.
Bize derdin ki ben sinemaya geçip Tarkovski gibi filmler yapacağım. O zaman niye kendini saklıyorsun ki bugünün içine niye saklıyorsun?
Oğlum bitti bitti, fotoğraf dediğim bir şey kalmadı.
Hiçbir şey bitmedi.
Tamam mı?
Bittiği sen kabul ediyorsun.
Dağlar da bitti.
İnsanlar kendileriyle yaşar, kendileriyle ölür. Sen ölümünü çok erkenden ilan ettin abi.
Boğaziçi Üniversitesi'nden sonra hayatta ne yapmak lazım gibi düşünürken bir takım seyahatlerim olmuştu. Bir süre Londra'da yaşadım. Garsonluk falan yaparak. O sırada çok film izledim. Hemen hemen günde en az 2 tane, 3 tane filme gidiyordum sinemateklere. Sonra New York'ta çok film izledim. Bir süre orada da kaldım. O zamanlarda yavaş yavaş acaba bu işi yapabilir miyim diye bir fikir oluşmaya başladı.
Çıkart bunu.
Tabii kendime çok güvenmediğim için belki biraz öğrenmem lazım diye düşündüm. Kitaplar okudum. Hatta bir de eğitim almaya çalıştım. İngiltere'de filan okullar çok pahalı olduğu için sonra Türkiye'ye dönüp Mimar Sinan'da 2 yıl eğitim aldım. Mimar Sinan'da okurken yavaş yavaş video kameralar filan çıkmaya başlamıştı. Tabii büyük bir şans. Yani bir takım denemeler yapabiliyorsunuz. Ben de bir video kamera edindim okuldan sonra. Ve ailemi, çevremi, kendimi bir takım denemeler yapmaya başladım. Bunlar biraz cesaret verdi tabii. Daha sonra bir arkadaşımın kısa filminde oynadım. Olayı bir göreyim dedim, nasıl oluyor filan. Montajına katıldım. Çekimde dikkat ettim ne yapıyorlar filan. Hiç set görmemiştim. Aslında hayal gücümle bir şeyler tahmin ediyordum ama yine de öyle olduğunu şey yapmam gerekiyordu. Görüp cesaretimi arttırmam gerekiyordu. Yani bir şey olmadığını gördüm. Demek tam düşündüğüm gibiymiş. Kamerayı koyuyorsun, oyuncuları yerleştiriyorsun ve hayalinde canlandırdığın bir duyguyu, bir atmosferi canlandırmaya çalışıyorsun. Bundan başka bir şey değilmiş olay. O zaman kamerayı satın aldım ve daha sonra kısa filmimi çektim. Böyle başladı hikaye.
Sinema dili kafamda hani şöyle böyle çok net bir şey yoktu. Ama yine hani sevdiğim yönetmenler vardı, beni etkileyen atmosferler vardı. Bunların karışımı şekilde el yordamıyla bir şeyler oluştu. Fakat daha sonra film yaptıkça tabii kendi yetenekleriniz, istekleriniz yavaş yavaş ortaya ve sezgileriniz hepsi birleşiyor ve ortaya bir şey çıkmaya başlıyor. Yani daha doğrusu diliniz elinizde olmadan, bilinçli, analitik bir seçim olmadan yavaş yavaş spesifikleşmeye başlıyor ister istemez. Genellikle bir filmi bitirmeden daha sonra ne çekeceğim konusuna pek karar vermiyorum. Öyle bir serhoş gibi adeta imgelerin, üzerime yağan imgelerin altında dolaşırken dünyada bir şeyler yavaş yavaş egemenliği altına alıyor sizi, bünyenizi ve orada yavaş yavaş bir şey oluşmaya başlıyor kendiliğinden. Yani ben şunun üzerine bir film yapmalıyım ya da şimdi şöyle bir film yapmam lazım gibi bir süreç kesinlikle yok. Çünkü her şeyden bir film yapılabileceğine inanıyorum. Yani daha önce hiç aklıma gelmeyen bir detay birden daha önemli gelmeye başlıyor. Sizi etkisi altına almaya başlayabiliyor ve giderek onun üzerine bir film yapma düşüncesi yoğunlaşıyor.
Sonra bir bakıyorum hiç aklıma gelmeyen, aklımın ucundan geçmeyen bir şey film olmaya başlamış. Ve bu süreç de genellikle çekimin, hatta montajın sonuna kadar da tam bitmiyor. Yani tamam ben şu konuda film yapmak istiyorum deyip senaryoyu yazmaya başladığınız zaman senaryo bittiğinde ya da film bittiğinde bambaşka bir şeye dönüşmüş de olabiliyor.
Oldu.
Dur. Pire dayı, şimdi Saffet'in okuduğunu sen tekrarlayacaksın ama.